Gülayın İğneoyası YouTube kanalından herkese sevgiler ve selamlar arkadaşlar. Bugünkü modelimizi gördüğünüz gibi bu tatlı tek renk yazma yapacağız. Model anlatımına geçmeden önce kanalıma tamamen ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirimlerimden de anında haberdar olmak istiyorsanız bildirim zilini açmanız yeterli olacak arkadaşlar. Bugünkü modelimiz ee, yine güzel bir model. İki sırada ilerliyor. Özellikle anne yazmalarına çok güzel olur diye düşünüyorum. E, modelimizi yine daha önce zürafa yaptığımız yazmaya başlıyoruz. Hemen ipimi sabitleyerek başlıyorum. Bir adet zürafa yaptıktan sonra zürafamıza geliyoruz. Ve bir tane kuyumcu kafesi yapıyorum. Bu modelimizin alt kısmı, aşağı iniyorum. Şimdi yine bir tane daha zürafa yapıyorum. Çıtı pıtı oldukça basit bir model arkadaşlar. Şöyle dengeleyerek yapalım. Alt kısmı böyle oluyor. üç tane kuyumcu kafesi yaptık. Biz buna kuyumcu kafesi diyoruz. Sizin e, yörede ne söyleniyorsa lütfen benimle paylaşın yorumlarda. Evet. dört tane, bir tane daha yapalım. Sonra fazla ilerletmeden bir sonraki sıramıza geçelim. Evet, dört adet kuyumcu kafesi yaptık. Hemen ben ipimi keseyim burada. Üst tarafı anlatmaya başlayalım. Gördüğünüz gibi alt tarafta boncuk kullanmıyoruz. Ama yine sizin isteğinize kalmış, isteyen Kuyumcu kafeslerinin aşağısına doğru boncukları kullanabilir. Ama biz bu sırada boncuk kullanacağımız için bu modeli için söylüyorum. Yeterli diye düşünüyorum. Hemen gördüğünüz gibi kuyumcu kafesine ipimi sabitledim ikinci sırada. Yandaki kafese geçtim. Oraya da yine bir köprü oluşturdum. Şurada gördüğünüz gibi. Burada üç tane boncuk alacağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben hürrem yeşili kullandım. Bu yazmaya çok yakışacağını düşündüğüm için bu modele bunu kullandım. Daha güzel gösterdi diye düşünüyorum. Biraz büyük oldu. Hemen şöyle çekelim. Evet. üç adet boncuk alıp boncuklarla birlikte bir tane pırpır yapıyorum. Şimdi yine iki tane daha yeşil boncuk alıyorum. Evet, buradaki boncuğumuz zaten kendiliğinden ayrıldı. Boncuğumuzu araya gelecek şekilde bu şekilde birleştirdikten sonra yukarıda bir tane zürafa yapıyorum ve bu zürafaya tekrar geliyorum. İpimi sabitliyorum. Yine aynı zürafanın içine gelerek küçük, yaklaşık bu boylarda bir, iki, üç tane bu şekilde pırpır yapıyorum. Evet, pırpırımızı yaptıktan sonra hemen buradaki kuyumcu kafesine geliyorum. Modelimizi bu şekilde ayarlayıp düğümümüzü sıkıştırıyoruz. Hemen yandaki kuyumcu kafesine geliyorum tekrardan ve yine köprüye dönüyorum. Köprü yaptıktan sonra burada tekrar üç adet boncuk alıyorum.
Yine üç adet boncukla birlikte bir tane pırpır yapıyorum bu şekilde. Sonra iki tane daha boncuk alıyorum. Bir ve ikinci boncuğumuzu da hemen iğnemize takıyoruz ve buradaki boncuğumuzu araya alıyoruz. Bu şekilde. Şurada yine bir tane daha gördüğünüz gibi zürafa yapıyoruz. Zürafama tekrardan bir, iki, üç tane pırpır yapıyorum. Dileyen var yaparsa e, bu modeli daha fazla pırpır sayısında yapabilirsiniz arkadaşlar. Ve sonra yine aynı işlemi yapıp buradaki kuyumcu kafesine motifimizi ayarlayıp ipimizi sabitliyoruz. Birkaç motif ilerlemiş haliyle karşınıza çıkayım. Evet, gördüğünüz gibi motif, motiflerimiz birkaç adet daha e, ilerlettim ben arkadaşlar. İlerlemiş hali de bu şekilde görünüyor. Umarım seversiniz. Yapılışı çok kolay. Bence görüntüsüyle de tam bir anne yazması diyebilirim. Anne yazması modeli diyebilirim. Ee, bitmiş hali de bu şekilde görünüyor. Dileyen arkadaşlar e, pırpırları birazcık daha boyunu kısa yaparak e, papatya şekline verebilir ya da boncukları da artırabilirsiniz. E, bu renklerle de gerçekten çok yakıştı diye düşünüyorum. Lütfen fikirlerinizi siz de benimle paylaşın. Kanalımda bildiğiniz gibi çok yeni. Nasıl modellerden hoşlandığınızda benimle yorumlarda paylaşırsanız çok mutlu olurum. Ağır model mi seviyorsunuz yoksa çıtı pıtı, yapılışı kolay bu tarz modellerden mi hoşlanıyorsunuz? Yorumlarda lütfen benimle paylaşmayı unutmayın. Bu modelleri yaparken arkadaşlar gerçekten çok düşünüyoruz, çok uğraşıyoruz. Sizin beş dakika ya da işte bir yarım dakika falan izlediğiniz modeller için emin olun ki bayağı bir emek sarf ediyoruz. O yüzden siz de lütfen beğenilerinizi bizimle paylaşın, yorumlarınızı bizimle paylaşın. O da bizim emeğimizin ödülü olsun diyelim.
Uzun uzun tutmak istiyorum modeli, özellikle yapmak isteyen insanlar için, kişiler için. Kendi rengine de çok yakıştı. Bence bu bir beyaz yazmaya da çok güzel olur diye düşünüyorum. Bugünlük model anlatımımız da bu şekildeydi. Umarım gerçekten sizin de hoşunuza gider, faydalı bir model olmuştur. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki modelde görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.